Out of my case, don't you follow me, calling me. Enough for more drama. Out of my face, it and you ain't my policy. I do what I wanna, you ain't my therapist, ain't got the formula.
Buraya geldiler mi buraya? Geldi geldi geldi.
Allah geldiler.
Bot mu lan onlar? Bir sattın orayı.
Bir şey çıkmadı. <laughs> Adama kurtuluyorum.
Murat bayağı bir kafa karıştırdı. Süper. Adamlar nereye ineceğini anlayamadı. Hello.
Yaptım varsa. Peki şuraya indiler mi?
Nereye? Bakalım. Görevi değiştirdim mi? Bak eller yanıyor.
Yerde
<laughs>
Telefon çalıyor.
O neydi lan? Murat duydun mu?
<laughs> Niye gülüyorum acaba? <laughs> Onu gülüyorum.
<laughs>
<laughs> Ben oyunda yokum.
Ne oluyor? <laughs> Anlamadım.
<laughs> Bu ara yoksa M dördü atayım sana. Ha? İbo konuşsana. Konuş da bir kopayım.
İbo komple kopteri. Cemil'in orada adamlar fightlıyor. Baba tam markımdalar.
Ne koyayım zaten ya. Bir saattir kit atmak için mermi buluyorum. Ben iki tane değil. Kit aldım. Çanta çıkıyor. Yok var ya, yirmi tane ev var, benim evime giriyor ya.
Reknek ne yaptın ya?
Nasıl da cevap veremiyor şu anda. Cevap veriyor tam bir tane. Ne yapayım?
Cemile'yi bitirdim ha.
Bravo kardeş. yirmi kilo yirmi bir kilo aldım bu maça.
yirmi beş tane loot bag var orada. Oynayamadım oynayamadım şimdi böyle sinirlendim.
İbo, sesin gelmiyor ha.
İbo <laughs> neredesin İbo? Sahilden koşan var.
Hayır. Ne gazda mısın? Neredeler lan?
Gelsin.
Markım evde. üç yüz elli.
O, ta en arkada.
Sahildeler.
Ananı sik. Kim vurdu lan beni?
Tepe misin Murat?
Seyfim.
Murat nereden düştün kanka?
Biraz daha yakın sanki bunlardan. Öyleyse.
E dibinizde. Duvara şey size doğru tırmanıyor.
Evet bu geldi. Beni sal. Vur
Atıyor.
Arkadan koşanı düşürdüm.
Atıyor.
Geliyor. Bir duvar dibin. Nice. Very nice, very nice.
Bunları alabilir.
Ananı lan.
Çok sağ. Peşlerine doğru yükseliyoruz mu?
Hı?
Peşlerine doğru yükseliyoruz mu?
Eşene mi?
Peşlerine.
He peşti peşte. <laughs> Peşte. <laughs> Ne diyor?
E, adamları gördüm. iki yüz altmış beşte sabit duruyor. Knock.
Biri daha yakın.
Ah.
Öyle artık be oğlum.
Hala ölmedi değil mi o?
Ölmedi.
Birbirine de alışmış.
Ne oldu lan?
dört yüz kırk metreden vurmuşum lan adamı.
Oha. Bu kadar.
Vallahi.
Jamila Iglos'una çıkacaklar. Şuradan. Aa, alttan koşan var. Palmiyeden koşan var. Buradan. Koş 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 koş. Altta. Hemen altta. iki yüz elli.
Ananı sikeyim. Ya. Adam headshot atıyor direkt ya. Yok öyle bir şey ya. Ya ama.
Video açıklar şimdi. Sıçtık mı?
Benim kaskım yok bu arada benim.
Birisi şuraya girdi. Iglo'nun sağında bir tane beton kulübe var ya.
Hı hı.
Birisi ona girdi. Diğer ikisi Iglo'nun önünde. Biri knock.
Nereden bir?
O da knock.
Aldım.
Iglo'nun önü kaldı. Rez alıyor büyük ihtimal.
Biz gidelim ya. Cezalar yapmış olalım.
Aa, adam görüyor. Iglo'nun arkasındaydı.
Hı hı. Koşuyor.
E, arkamız var. Arkamız var.
Hadi.
Arkamız knock. yüz otuz knock.
Koşuyorlar, koşuyorlar, koşuyorlar. Aşağı koşuyorlar. Arkadakine sık, arkadakine, arkadakine.
Arkadaşı knock. Diğerinin canı bir.
Kalıyorlar.
Bak sol yüz otuzda smoke var, gördünüz mü? Onu knockladım ben.
Evet evet.
Gördüm.
Aa, adam Cemile'nin içinde. Aa, beni bitiriyor. Smoke aç, smoke aç burayı. Komple smoke aç. Aç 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 aç. Öldü. yüz otuzdaki Maverick'ler kaldı bu arada. E, geldi geldi geldi.
Enerji var mı?
Canım bir. yüz otuza bakın. Biri knock.
Öyle.
Murat hemen önün. Knock'u bitirdim. Yüksel yüksel.
Painkiller içen kim?
Aa şurada şurada. Ben ben. Şurada adam var. Can basıyorum.
Bas bas bas. Al.
Tamam. Bu hiç.
Var. Al.
yirmi tane falan da olsun.
Al.
Orada Murat benim kili flashladın ya.
Aha.
Şey bulabil çekebiliyor mu boost? Aman şey mermi.
Yok bakamıyorum. Yo arkada kaldı, gazda kaldı. Ee, adamlara attı circle'da.
Bizi koşma.
İnmeniz lazım.
Ananı sikeyim ya. Adam her seferinde yirmi yapıyor. İbo yakın var. Şurada.
Canı bir, canı bir İbo. Duvar dibi İbo. Markım duvar.
Vurman lazım. Ha.
O ne lan? Yere yatmış anasını satayım. Yere yatmış duvar dibinde Tanju. Öbür tarafında. Ha o tarafta duvar dibinde. Yere, yere yatık. Öbür tarafa geçti. Öbür tarafına geçiyor. Bak şuraya sağ
O hala Ha?
Tek adam kaldı. Onu yerini biliyorsun tepede.
Bir bir.
Mermi yok mermi.
O çocuk inecek mi?
İnecek. İnmiştir belki.
Sola.
Yok. İşaret koy bakayım inecek mi? Nerede tam? İnecek o. Kesin inecek.
Nerede inecek ama?
Ha, sağdan gidiyor. Ha geliyor.
Gazda kaldı. Gaz ölecek.
Tek sprey. Tek sprey.
Geçti mi?
Geçti.
Tek sprey.
Engebinin arkası. Vay arkadaş.
Oğlum daha nerene vurayım ben senin ya? Ya salak ya.
Evet.
Of. on bir, on iki kill.
Sıfır kilo amına koyayım.
Bir.
Ha?
Sıfır.
<laughs> Allah sizi.